Merhaba arkadaşlar. Bugün Batı cephesindeki bazı gelişmelerden bahsedelim. Batı cephesinde 1. İnönü ve 2. İnönü muharebelerinde elde edilen başarı üzerine Yunan ordusu 3. taarruz denemesinde bulundu. Yunan ordusunun amacı Eskişehir, Kütahya, Afyon gibi demiryollarının olduğu noktaları ele geçirmek, sonrasında Ankara'yı ele geçirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak, ardından Türk milletine Sevr'i kabul ettirmek istiyordu. Bu amaçlarla Yunan ordusu 3. taarruzunu gerçekleştirdi. Yapılan bu taarruza Eskişehir-Kütahya Muharebeleri adı verilir. Eskişehir-Kütahya Muharebelerinde Yunan ordusunun taarruzu karşısında Türk ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle Türk ordusu daha fazla zayiat vermemek için Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi. Peki bu durum neye sebep oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bazı tartışmalara neden oldu. Bunlardan bir tanesi Türk ordusunun başına Mustafa Kemal geçmeli miydi? İkincisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'dan Kayseri'ye mi taşınmalıydı? Üçüncüsü ise yeni kurulan Türk düzenli ordusu başarısız olmuştu. Kuvayi Milliye'ye yeniden geri dönüş yapılmalı mıydı? Ve mecliste yapılan tartışmaların neticesinde 5 Ağustos 1921 tarihinde Mustafa Kemal Paşa Türk ordusunun başına başkomutan sıfatıyla geçti. Mustafa Kemal Paşa başkomutan yetkisi aldıktan sonra çıkardığı ilk yasa Tekalifi Milliye Emirleriydi. Peki Tekalifi Milliye Emirleri neydi? Türk ordusunu taarruz gücüne ulaştırmak ve düşmanı yurttan atmak için önce ordunun ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyordu. Bunun için her il ve ilçede Tekalifi Milliye Komisyonları kuruldu. Ordunun silah, cephane, yiyecek, içecek, teçhizat ihtiyacını karşılamak için bir takım kararlar kabul edildi. Bu doğrultuda ordunun ihtiyaçları karşılanmaya başlandı. Herkes elinde ne varsa yardım olarak Tekalifi Milliye Komisyonlarına götürüyordu. Hatta bir defasında Ankara'da Halide Edip Adıvar bir anısını anlatmakta şu Çılgın Türkler adlı kitapta. İşte herkes elinde bir yardımla komisyona geliyor. Orada kolundan küçük bir kız çocuğunun tuttuğu yaşlı bir gözleri görmeyen teyze de Halide Edip nerede, Halide Edip nerede diyor. Halide Edip ben buradayım teyzeciğim buyur diyor. Yavrum diyor, duydum ki düşman yurdu sarmış, ülkeyi işgal etmiş, düşmanı yurttan atmamız gerekiyor. Ordunun bize ihtiyacı varmış. Ben de yardım yapmaya geldim dedi diyor ve elindeki bir miktar parayı avucumun içine sıkıştırdı diyor. Halide Edip Adıvar. Orada diyor ki bir kez daha iman ettim ki biz bu mücadeleyi kazanacağız.
İşte böyle Türk ordusu tekalif-i milli emirleriyle ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırken Yunan ordusu Türk ordusunun taarruz gücüne ulaşmasını engellemek için dördüncü taarruzunu başlattı. Sakarya Nehri'nin doğusuna geçerek Türk savunma hatlarını yarmaya çalıştı. Böyle bir durumda Mustafa Kemal Paşa hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanı ile sulanmadıkça düşmana terk edilemez diyerek savunma hatlarından geri çekilişin olmamasını istedi ve sonrasında Yunan ordusu taarruz gücünü kaybederek geri çekilmek, savunmaya çekilmek zorunda kaldı. Türk ordusu taarruza geçerek Yunan ordusunu Sakarya Nehri'nin batısına itti. Sonrasında ise Sakarya Savaşı'nın zaferle kazanılmasından sonra Mustafa Kemal Paşa'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi ve Mareşal unvanı verildi. Güney cephemizde Fransa ile Ankara Anlaşması yapılarak Türkiye Suriye sınırı çizilmiş oldu. Bu anlaşmayla bildiğimiz üzere Hatay sınırlarımızın dışında kaldı. Mustafa Kemal Hatay'la ilgili olarak bu benim bir şahsi meselem demiş. Kendisi görememiş ama kendisinin vefatından sonra 1939 senesinde Hatay anavatana katılmış oldu. Sakarya Meydan Muharebesi Türk ordusunun 1683 yılında 2. Viyana yenilgisinden bu yana ki toprak kayıplarının sona erdiği noktadır. Yani biz 1071 Malazgirt Savaşı'ndan itibaren hep batıya doğru ilerledik, taarruz ettik. 1683'te bu taarruz bir yenilgiyle sonuçlandı. İkinci Viyana yenilgisinden sonra 1683'ten 1921 Sakarya Meydan Savaşı'na kadar hep geri çekildik ve Sakarya Meydan Savaşı bu geri çekilişin son noktası oldu. Bir sonraki hamlede biz taarruz edeceğiz. Büyük taarruzla Yunan ordusunu Anadolu'dan, Batı Anadolu'dan Ege Denizi'ne dökeceğiz. Sonrasında Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalayarak ve sonrasında Lozan Barış Anlaşması'nı imzalayarak yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığını bütün dünyaya kabul ettirmiş olacağız. Bu tür videoların devamı için lütfen Instagram hesabımızı takip alıp paylaşımlarımızı beğenelim. YouTube kanalımıza abone olalım. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.